Merhaba. Şimdi size bir organizasyon hakkında bilgi vereceğim. Organizasyonun adı Hormonlu Domates Ödülleri. Toplumda gay, lezbiyen, trans bireylere nefret ve korku var. Kim nefret eder? Mesela bazı kişiler olur ve devlet veya özel kuruluşlar olur gibi. Bu korku ve nefretin adı homofobidir. Bu kötü bir şeydir. Organizasyonun amacı homofobik kişi ve kuruluşları duyurmak, dalga geçmek ve toplumda farkındalık yaratmaktır. Organizasyon 25 Haziran Çarşamba saat akşam 7'de başlayacak. Yeri Şişli Kent Kültür Merkezi. Herkesi bekleriz.